30 yıl önce ilk oğluna hamile olan Maria Arthur, Gana'dan ayrıldı ve Burkina Faso, Mali, Cezayir ve cehennem gibi sahrayı yürüyerek geçti. Daha iyi bir yaşam arayışında olan hamile bir kadın, Melilla'da bir çitin üzerinden tırmandı ve daha sonra tüm İber Yarımadası'nı geçerek Bilbao'ya yerleşti. Euro 2024'te en küçük oğlu Nico Williams, İspanya ile Avrupa şampiyonu oldu. Önce Inaki'den başlayalım. Inaki Williams bir öncü. Peki neden? Şöyle izah edelim. Bilen bilir, Athletic Bilbao kulüp politikası nedeniyle sadece Bask bölgesinde doğmuş ya da yetişmiş futbolculara bünyesinde yer veriyor. Bu da haliyle kulüp tarihi boyunca kadronun neredeyse tamamen beyaz Basklılardan oluştuğu anlamına gelmekte. Inaki bu hegemonyayı kıran ilk isim değil. Angolalı bir baba ve Basklı bir annenin çocuğu olan Jonas Ramalho 2011'de Atletik forması giymiş ve kırmızı beyazlı formayı terleten ilk Afrika kökenli futbolcu olmuştu. Inaki'yi öncü kılan ise devamlılığı. Ramalho, Atletik'in A takımı formasını sadece 13 kez giyebildi. Inaki ise Atletik formasıyla 251'i üst üste olmak üzere La Liga'da 300'ün üzerinde maça çıktı. Bu sadece La Liga sayısı. Hala formasını giydiği Athletic Bilbao'da toplam 421 maça çıkan Inaki 100 gole imza attı. 57'de asist yaptı. Attığı 100 golle kulüp tarihinin en golcü 15. oyuncusu konumunda. Raul Garcia, İlker Muniain ve Fran Yeste gibi modern efsanelerin önünde. Çıktığı 421 maç ise onu kırmızı beyaz formayı en çok giyen 7. isim yapıyor. Inaki bir öncü. Doğal olarak kardeşi Nico'nun yeteneğini de çok önceden fark etmiş. BBC Sport'a verdiği röportajda Inaki bir ağabey olarak onun nasıl büyüdüğünü, bir futbolcu olarak nasıl geliştiğini görmek beni gerçekten gururlandırıyor. Gidebileceği yerin bir sınırı yok. Ona yardım etmek, bir şeyler öğretmek ve ihtiyacı olan her şeyi vermek için buradayım diyor. Inaki ve Nico'nun böylesi bir hayat ve kariyere sahip olmasında en büyük pay sahibi ise ebeveynleri. Maria ve Felix. Umuda doğru çıktıkları korkunç yolculuğun sonunda İspanya'ya geldiklerinde Maria Inaki'ye hamileydi. Bir insan kaçakçılığı çetesine Gana'dan Birleşik Krallığa kaçmak için birikimlerinin önemli bir kısmını veren Maria Felix çifti, çetenin onları yarı yolda bırakmasıyla Sahra çölünü yalın ayak geçti. Babasının yürüme zorluklarının ayak tabanlarındaki yanıklardan kaynaklandığını öğrendiğinde Inaki 18 yaşında ve profesyonel bir futbolcuydu.
Sahrayı geçtiler ancak dikenli tellerden atlayarak girdikleri İspanya'nın Kuzey Afrika'daki topraklarından Melilla'da yakalandılar. Sınır dışı edileceklerdi. Ancak bir avukatın tavsiyesi üzerine yalan söylediler ve savaş halindeki Liberya'dan kaçtıklarını söylediler. Tutuldukları kampta tanıştıkları Katolik rahip Inaki Mardones çifte gerekli belgeleri hazırlamalarında yardımcı oldu. Tarihi Euskal Herria'nın Bask ülkesi en önemli şehirlerinden biri olan ve şimdi İspanya'daki Navarra özerk bölgesinin başkenti Pamplona'ya o rahip sayesinde yerleştiler. Böylece Maria'nın karnındaki bebeğin ismini de fazla düşünmediler. O yardımsever rahibin adını alacak olan Inaki, Pamplona'da dünyaya geldi. Mardones geleceğin yıldızı olan adaşının vaftiz babası oldu. Ona ilk formasını aldı. Aile en azından hayatta kalma sorununu çözerken zorluklar devam ediyordu. Ne iş olsa yapan baba Felix, çalışabilmek için bir ara ailesini geride bırakmak zorunda kalıp Londra'ya gitti. Inaki de profesyonel olmadan önce lise çağlarında futbol maçlarında hakemlik yaparak eve bir miktar para getirmeye çalışıyordu. Çok acı çektik diyen Inaki şöyle devam ediyor. Tanrı'ya şükür ki artık hepimiz burada birlikteyiz. Gerçekten güzel bir hayat yaşıyoruz. Annemle babam oğullarının refahını izliyorlar ki bunun için buraya geldiler. Bizim de yaptığımız her şey ebeveynlerimiz için. Atletik Sportif Direktörü Mikel Gonzalez ise Inaki'nin çok gençken çok zor bir hayatı oldu. Sorumluluğunun ne olduğunu biliyor. Dolayısıyla onu bir süper kahraman gibi görebilirsiniz. Annesi de öyle diyor. Maria oğullarının maçlarını izlemek için her zaman onların yanında oluyordu. İki kardeşin de akademide antrenörlüğünü yapan Gaizka Garitano, anneleri onların gelişiminde kilit rol oynadı. Sadece futbolda değil, aynı zamanda nasıl olduklarında da, herkese olan saygılarında da. Hayat onlar için çok zordu. Özellikle de Inaki için. Inaki evinde bu durumu fazlasıyla yaşadı. Hiç paraları yoktu. Onun karakteri o zamanlara dayanıyor. Çok mütevazı, her zaman hocalarından bir şeyler öğrenmeye çalışıyor ve çok saygılı sözleriyle anlatıyor. Inaki açtığı yolda bir efsaneye dönüşürken aslında Nico'yu da fazlasıyla besledi. Abisi A takımda oynarken o da 12 yaşında akademiye girdi. Garitano onu görünce inanamadığını dile getiriyor. Onu futbol oynarken izlemek inanılmazdı. Her şeyi çok kolay gösteriyordu. Çok hızlıydı. İnanılmaz hızlıydı. Abisinden bile daha yetenekliydi. Takımın deneyimli isimlerinden olan ve bir dönem Manchester United forması da giyen Ander Herrera, iki kardeşi anlatırken futbol açısından konuştuğumuzda kilit rol oynuyorlar. Fakat kişisel açıdan da harika çocuklar. Her zaman pozitif ve güler yüzlüler. Tartıştıklarında bile birkaç kez kardeş kavgası yaptıklarına şahit olduk. Çok komikler. Onları çok seviyoruz yorumunda bulunuyor. Sportif direktör Gonzalez, Inaki Nico'ya her konuda çok yardımcı oluyor diyor.
Ve Nico çok iyi bir oyuncu ama çok genç ve çevresinde kulüpler ve menajerlerle ilgili çok fazla gürültü olduğunu tahmin edebilirsiniz. Ama Inaki sıkı çalışmanın en iyi örneği ve profesyonel kariyerinde en iyi kararları alması için çok önemli bir insan ifadelerini kullanıyor. O kadar önemli ki Nico akademideyken hali hazırda bir star olan abisi Inaki'nin maçlarını izlemesini istemiyormuş. Vakti zamanında Inaki tribündeyken gerilen Nico, abisiyle La Liga'nın ve Atletik'in önemli figürlerinden 1985-1986 sezonunda Patxi Salinas ve Julio Salinas kardeşler Atletik forması giyen son kardeşler olmuştu. İki kardeş arasında Inaki'nin daha zorlu bir yoldan geçtiğini düşünmek doğal. Ancak Nico'yu da başka gerçekler zorluyor. Inaki Gana forması giymeyi tercih ederken Nico ise tercihini İspanya'dan yana kullandı. Hatta Nico Katar 2022'de İspanya'nın çıktığı 4 maçta da süre buldu. Etrafını büyük beklentilerin çevrelediği Nico, Arsenal ve Bayern Münih başta olmak üzere pek çok Avrupa devinin radarında. The Guardian'dan Sid Lowe'un da anlattığı ve İspanya Futbol Federasyonu'nun resmi milli takım hesabının videosunda da görülen anekdot beklentilere ve Nico'nun yarattığı heyecana bir miktar ışık tutuyor. İtalya galibiyetinin ardından soyunma odasında oyuncuları tebrik eden İspanya Kralı 6. Felipe'nin ziyareti alkış tufanıyla kesiliyordu. Kral oyuncuları tebrik ederken odaya Nico girdi. Herkes çılgınca onu alkışlıyordu. Elbette kralın sahaya hükmeden Nico'nun gölgesinde kalması doğal. Nico ve Lamine Yamal İspanya'nın futbol değişimine daha dinamik, daha heyecan verici ve daha taze bir tiki-taka ile işaret ederken toplumsal bir değişimi de gösteriyor. Yamal da Nico gibi bir mülteci çocuğu, Gineli bir anne ve Faslı bir babanın oğlu. Nico Williams bu durum hakkında şunları söylüyor. Bu oyuncular benim kardeşim gibi. Bu da ülke olarak göç ve entegrasyon konusunda ilerlediğimizi gösteriyor. Sonuçta futbol evrensel bir dil. Kardeşim Bilbao'da Afrikalılara yol açtı ve bir miras bıraktı. Artık kültürlerin bir karışımı var. O bunu mümkün kıldı. Ancak her şey toz pembe değil. Spot ışıkları sadece aydınlatmakla kalmaz, bazen rahatsız da edebilir. Bu yılın Nisan ayının sonlarında Atletik ile Atletico Madrid, Madrid'de Wanda Metropolitano'da bir araya gelirken maça Nico aleyhindeki ırkçı tezahüratlar damga vurdu. El País bu olayı çok çarpıcı bir başlıkla "Makyajsız İspanya" ifadesiyle ele alırken Nico oldukça olgun bir mesaj vererek ten renginiz yüzünden size hala hakaret etmeleri normal değil diyordu.
30 Nisan tarihli yazıyı kaleme alan David Trueba, ülkede yüksek dozda ırkçılık ve istismar görülüyor. Bu leke halının ya da futbol taraftarlarının bayraklarının altına gizlemekle azalmaz ifadelerine yer veriyordu. İspanya Futbol Federasyonu söz konusu Atletico Madrid tribünlerinin iki maç kapatılmasına karar verirken kulüp aynı zamanda para cezasına çarptırıldı. Nico gelen ilgiyle birlikte bu güçlüklerle de karşı karşıya. Aslında bu noktada pası yeniden Inaki'ye atabiliriz. Inaki'yi zorlayan konu temsildi. Örnek olmanın güçlüğüydü. Nico ise birey olmanın güçlüğüyle karşı karşıya. Mesela Inaki kardeşinin tanıklık etmediği boyutta bir fedakarlığı gördü ve ekonomik zorlukları deneyimledi. Bu yolda kardeşiyle birlikte ilerleme kararlılığını göstermek zorunda kalan katı bir baba gibiydi. Hem kendisine hem de Nico'ya rehberlik ediyordu. Sabah kardeşini kaldırıyor, kahvaltısını hazırlıyor, giydiriyor ve okula götürüyordu. Öğleden sonra Nico'yu bir sandviç götürerek okuldan almak da onun işiydi. Onu antrenmana ve parka götürmek de. Nico'nun bir aslan ve yavrusunu gösteren dövmesindeki baba aslan Inaki, yavru ise Nico. İki kardeşin milli takım tercihleri de bu örneğe uyuyor. Inaki Gana'yı tercih ederken bunda büyük babasının telkinleri etkili olmuştu. Inaki bir gece 90 yaşındaki büyük babasıyla yaptığı sohbeti hatırlarken çok fazla ömrünün kalmadığını ve torununun Gana'da oynamasının hayalini kurduğunu söyledi diyor. Ve o zaman düşünecek hiçbir şey kalmamıştı diye ekliyor. Nico ise abisinin bu tercihinden sonra yaşananları La Gazzetta dello Sport'tan Filippo Ricci'ye anlattı. Büyük babam torunlarından birinden Gana formasını giymesini istemişti ve ağabeyim de bana bunun kendisi için daha doğru olduğunu söyledi ve İspanya'yı seçmeme izin verdi. Kardeşim doğru olanın bu olduğunu hissetti ve İspanya için oynuyorsun dedi. Bu bir aile kararıydı. Son olarak kardeşini anlatırken de sözü Inaki'ye bırakmak gerek. Meşhur 2020 tarihli röportajını şöyle noktalıyordu. 7 yıl önce yazmaya başladığım bir geçmiş var. Nico da kendisinin hikayesini yazmalı. Bunu birlikte yaşıyoruz. Onunla gurur duyuyorum ve çok iyi gidiyor. Hızlı ilerliyor. Ancak hala kanıtlaması gereken çok ama çok nokta var. Ve önünde çok ama çok işi var. Bırakın büyüsün, kazanabildiği kadar paye kazansın. Nico tam da bunu yapıyor. Euro 2024'te İtalya karşısında abisinin de istediği gibi Nico Williams olarak sahaya damga vurdu. İzini bıraktı. Maçtan sonra da hikayesini unutmuyordu. Bu galibiyet aynı zamanda abim için, ebeveynlerim için, Williams'lar için dedi. Bu videomuzda Williams kardeşlerin zorlu hayat hikayelerinden bahsettik. Böyle videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.